Aksaray Belediye'miz çalışıyor, şehrimiz güzelleşiyor. Aksaray Belediye Başkanımız Doktor Evren Dinçer'in talimatlarıyla şehrin birçok noktasında çalışan belediye ekiplerimiz daha güzel bir Aksaray için çalışıyorlar.
Aksaray Belediye'miz altyapı çalışmalarının tamamlandığı noktalarda asfalt çalışmalarına hızlı bir şekilde başladı. İşte o noktalardan bir tanesi de Paşacık Mahallesi. Paşacık Mahallesi'nde de bin altı yüz on bir ve bin altı yüz on üç nolu sokaklarda asfaltlama çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Aksaray Belediye'mize ait Fen İşleri Daire Müdürlüğü ekipleri gece gündüz demeden mesai mefhumu gözetmeksizin asfaltlama çalışmalarını sürdürüyorlar.